Her kesel dostlar bugün kanalımın ilk korku oyunu ile karşınızda dostlar ee, oyunumuzun adı dostlar kode 12 dostlar daha göre başımıza neredeyse dostlar da kanalda hiçbir korku oyunu çevirmeyeceğim dostlar daha göre netel olacak daha dostlar video beğenip kanala abone olarak bana desteği olabilirsiniz dostlar e, ee, o dostlar e, ee, ses of olacak dostlar Çünki bilirsiniz ki, mən hər dəfə səsləri bağlayıb duram. Ha, başlayır offline səhiyyəc və oyunumuz açılır. Bağlı gör dostlar, heyecanlıyam. Qorxu oyunu və heç va çəpə debront. Və heç va qorxu oyunu oynamadı dostlar. Qabaq biz kimi başladıq. Şəhər düş böyle yedir bomba dostlarım hep danışacağım hep de Eee, dur ha. aha yah. aşağıda canımız var dostlar ölürük çabız var bas if you are you e yok çıb okuyana kadar başımızı verir dostlar oyunun məqsədini bu deyiqa heç bilmirəm Kiçik daha görüp başımıza nere gelecek? Dur. biraz etrafa bakalım dostlar. Uyuyup Korktu be. Dostlar atmosfer oyundaki atmosfer çok büyük vardı. Aha. Kapakta bir şey var dostlar. Gelirik. Dur. Ha. Hadi dede yoruldu dostlar. Teşekkür E yəsas, T G. E T. Budur. Ha, qəşəng. Dostlar baxın, bəzi bir zənnədə baxın, oyundakı bu xüsusiyyəti xoşladın baxın. Görsüz belə baxa bilərik. T-dən Y-ya. Dostlar, bu dedikə 80 məqsədi bilmirəm dostlar. Baxacağıq. Baş görək. Siz son o 1-ci eee dur. İkinci eee mən sizdə səssiz qüy elə şeylər yazatıb, ay nə, hə, nə bu? Hə. Sonra keç. Bu da nə yazır? Fa ferba ha, dostlar burada ferbaya gelirik daha ferbada başımıza ne gelecek yukarıda da neyse var aha dur orada da neyse var dostlar orada da e, tabela var daha göre tabela da ne yazar Hadi. Dur. Skoru 300 dostlar. Hadi bu dostlarım hat ne demekti ee, başa düşmedim neyse ben de sen e, dostlarım ben firma dedim çünkü bilmediğim şeye gitmeyeyim ha çünkü hat ne demekti hat olmak demekti ama orada ne olur ah, neyse başımın dostlar var. Aşağı görürsünüz. Yorulmamız var orta yorum yok. Ha? Dostlar, ateş, ateş gezerleri. Oya, ama dostlar bir şey değil. Atmosfer çok köşençti. Ha, gördünüz ki firmada... dostlar ilerleyerek ve fermaya geldik. Bakıyorum ki fermada, da çok korkarım dostlar. Yerde dostlar birisini öldürdüler. Bakın görelim. Çok korkma bir yerden. Çağız Ağır. Cas Kivit. E, sadece öldürdük güvendi. Aşağıdaki dostlar bakın. Bu birisi birinizi öldürür dostlar. İndi dostlar birincisi firmanı geçen ki e, Axtara bağ görək firmada ne olacak? Ay dede kızı olurlar dostlar Kim olur bilmir ama öğreneceğiz Dur Dostlar firmada çok şey yoktu gözleyecek Bir Burax, heç bu bir şey yoxdur. Baxaq. Baxıb görək, baxaz da baxıram. Ən keçəy dostlar bu tərəfə gedək. Bax görək bu tərəfdə nə olacaq. Yox, bir şey yoxdur. Ondu çəldim. Ha, getdi. Düzdür, burada, eee, çox şey yoxdur. Gəlsəsiniz, o, hop yazan yerə gedin dostum. Bu cür iç, ota nə olacaq? Bu nədir? Yoxdur. Görürsüz? bu terbiyeyim. bende de insan hoş Korktum ya Allah Neyse. Dostlar firma gittik ama firmada hiçbir şey tapmadı dostlar. En de şey e, hat yeri yazan gidiyor ki. bu hat ne de bilmiyorum. de öğreneceğiz. Görüyorsunuz burada hat yazdı dostlar. Dur. Haran gösterir. Ha. Tamam. köşləri bir istiqaməti göstərir. Ə bir istiqamətdə düşəndə düz düz gələcək. Dağ gələcəyik. Nə təvacaz? Ha. Ona görə. Düzdür, burada daşlar var. Ə aparım. Bir cəhət. Ə hansı ki bu daşlar. Çağızlar orada. Əngəşəy Ee, buradaki ele gidelim dostlar bana göre dostlar bir şey diyeyim oyunun hakkı korkunçlu ee, Hava da... biz ne hazır burada hala ben başa düşmedim dur Cık. bas siz hot is pocket diye hot kilitlidir hele şey değil akurada bey dur. düş ee, olur kapı var yoktu bir dakika dostlar ne olduğunu bilmirim ee, buradaki dostlar orada ev var ha dostlar, eve gidelim çok korkuyorum. Bir dakika. Sen biz dur. Ha, dostlar da mı ee, Buradaki Ee, eve düz düz gelirik. Düz düz. Bence dostlar bu oyunda silah da olmalıdır. Silah olsa özümüzü e, o bence o kızı öldüren yaratıktan koruyabiliriz. <laughs> bismillah. bismillah. Belə, bilə qurdu. Nədir? O is deyəs. Basta. Prosto. Kompüter adapter. Ütdə, ütdə ən sevdiyin kompüter oyunları, ə, tepdə space vəşən çıxdı. İndi silanı çək. Nədir kebabızda? Seri is. Eee. Məhsəl dostlar özü bir dəndir. Siz i, -i heute. Ana paşçı nədir? Mürcəji sözüdür, dostlar. Silahını qaralla. Düş. Eee, dostlar silah almaq istəyir. Aşağı verelim de Dur. Oyunu pause ya dostlar bir dakika. Ay dede aşağıda. Bir mi dostlar. Ee, Bordun başlayın. Can. E. Adana. Ha. Atılı üstü mü? Üzdü. diye. E, dostlar silahı Kardeşiz Abdül Rabah 1 2 3 4 5 6 G F Masiyanı almadı dostlar o, Dur Fazla görürüm ama Ay Allah Bir nedir? Al Ey başqa nədir? Teq adı. Yenə də. Dur. Burada nə isə var, dostum. Pi varsa, eee, orada işıq ola bilər. Çünki pili boş-boş gənədilsin. -boş Aldım. Nədir bu? Ölkəmə evet, gəldin. Ha. qardaş, sınağını tərəfə qoy. E. E, T, E, U, 6, J. Tu səbəbə ka, hər şeydə sənə salam alıram. Dur. E, bir. Bu beldir. Silah yoxdur. Ciş, gödədən silah aldıq axı. Dostlar, silahı burdan aldıq. Yok düş, dostlar yok. Silahı var neyse. Var bir de kendi. Silahsız silahsız gelirdeyiz. Daha kalanımıza biri çıksa biz öldük. Gidek, Hara gidek, Geçtik, bir de kendi var dostlar. Beş de bir bırak. Bir,

dəfnə hər yerdə bu problemə qalmış hal ortalığda. P. O TikTok Allah bu tap dəstək. Ən dostlar, qaldıq. Tamam. Də silənin istər ehtiyac et. Ha. Ondur. 100% zordur. Biz silah aldı, qoşular. Dur dur silah, Dostlar, aşağıda güller var görürsünüz. Kırılaklı güller var. İndi yanına görün. Taçıp dostlar, onu öldürebilir işte. boyu niye donur? Uf! dostlar? Oy, Derdi güller oldu. Dostlar, ne Ha, sen o biraz yaşlaştı. İnşallah da. Bir de dostlar bunun grafikini eledim. En düşüş grafik eledim. Bir, bir dostlar başımıza e, havamıza hiç gelmedi. Bana göre gelecek. Dur. ee dostlardan bura işdə də gəlinə bu dəqiqə. Burdan nə işə çıxa bilər? Ey, kaptan. Qəmaçi öldürən çəpədir saat 9-su. Dostlar, o qəsi çəpədirsə o çıxa bilər. Qayitə nə olur? Dur, niyə dostlar. dostlar? Nə dostlar demədir? Ay, tədə güllə vurdum. Hez Julian dolur, ciddiçi. Ay dede burada bir şey yok dostum. Burada hiç bir şey yoktu. Akıllı. Burada sabırla, dürüst, ay dede sabırla. Ay, değil hiç kimse var.

...videonun tez sütundan açarım da yok, ne işim yok Dostlar, çok korktum. Ben çavuş gibi bir çıktı. Allah çıktı dur! Bir de ben... Baya, neyse çıktı dostlar. Ben, bir korkunç tüpli. ona değil kumtu ve skit buradan! burada neyse var burada neyse var dostlar burayı gitmeyeceğim ve oyun Allah öyle gitti dostlar bir anda bir şey çıktı ay dede çok korktum iyi Uf. neyse devam edin dostlar tuyệt Tôi không có nghe gì rồi Tôi sẽ biết được không? Học Dönmeyelim. Dostlar, oradan hava gitsem, hele bir şey çıkır. Korktu değil. Doğru dostlar. Bu da mısır meydan? Bizde mi? İyi. Korktum ben dostlar. Hakkı, nazarabına korktum. Hala siz John Hades videoya bağlıydı, stokta durmuştu. Ha videonu durdurmuştu dostlar, hala o sıkandan sonra var iyi. iyi patladı. Gidek. Evet. Cüle doldu. Ha. Bir şey çıkmadı, dostlar, Bayağı, o şey çıktı ama. Bana yine bir şey diyemiyorum. Ve Cahsin Niye çatsa çatsın gelsin? Yok demek ki. Dur. Dostlar buna gelmiş değil biz. Hiç yanma düşme yoruldu mey. Dur. <laughs> Ay dede. Kız olduğu yere geldi dostlar. Dur. Korkuna bak hala. O ne de? O ne de? Dostlar.

Nerede o? Hii, o dede öldü mü dostlar? O ne böyle? Biz onu öyle gelmişti dostlar ama silahı aldık gelenden sonra o sıktı. Neyse. Dostlar ama şey bir şey çok geçen oyundu. Dostlar bu devreler başka korku oyunları oynamış dostlar. Video beğenin, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hayat geçen çoğundu dostlar. Ejnem, sağ olun, sağ dostlar. sağ olun, sağ olun, sağ olun,